Sevgili izleyiciler, Tercih Rehberi programının bir başka bölümünde Adıyaman Üniversitesi'ni tanımaya devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Adiyaman Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi ve konuğumuz da Spor Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın Aykut Dündar hocamız. Sayın hocam, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hakan Bey.
Öncelikle hem dekanlığınız hayırlı olsun hem de 2025-2026 akademik yılı hayırlı olsun. Adiyaman Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi'nin marka değerinin yükseleceği bir yıl olsun inşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Şampiyonlarımızın olduğu bir yıl olsun inşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hocam, programımıza başlarken sizi kısaca tanıyabilir miyiz? Ondan sonra da fakültemizi tanıyalım.
Tabii ki. Öncelikle bu fırsatı, bu imkanı verdiğiniz için, üniversitemizle ilgili, fakültemizle ilgili konuşma imkanı verdiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Ben Aykut Dündar, Adiyaman Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Antrenörlük Ana Bilim Dalı'nda profesör olarak çalışmaktayım.
Hı hı.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şimdi de dekanlık görevini yürütüyorsunuz.
İnşallah.
Hocam, Spor Bilimleri Fakültesi'nde kaç bölüm var şu an aktif olarak öğrenci aldığımız, onlar hakkında bilgi alabilir miyiz?
Spor Bilimleri Fakültesi'nin isterseniz ben bir hikayesinden bahsedeyim kısaca izniniz olursa.
Lütfen. Estağfurullah.
Spor Bilimleri Fakültemiz Adiyaman Üniversitesi'ne bağlı Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu adıyla Bakanlar Kurulu'nun 03.07.2011 tarihli resmi gazetede yayınlanan yine 2018 sayılı Bakanlar Kurulu kararı ile kurulmuştur.
Hı hı.
Öncelikle Spor Yüksekokulu olarak hizmet vermekteydik. 2016 yılında ise ilk mezunumuzu verdik bu anlamda. Yine Yüksekokulumuz 10-12-2022 tarihli resmi gazetede yayınlanan 6498 sayılı karar ile Spor Bilimleri Fakültesine dönüştürülmüştür.
Hı hı.
Spor Bilimleri Fakültemiz o günden bu yana hizmet vermekte. Antrenörlük ve öğretmenlik bölümü olmak üzere iki bölüm altında, iki ana bilim dalı altında eğitim öğretime devam etmektedir.
Hı hı.
Ana bilim dallarımız ve Antrenörlük Anabilim Dalı ve Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği Anabilim Dalı adı altında eğitimi ki ana bilim dalında da birer bölümümüz aktif ve eğitim öğretime devam etmektedir.
Hı hı. İki ana bilim dalında da birer bölümümüz aktif şu anda. Hı hı. Hı hı. Evet. Hocam peki akademik kadromuz hakkında bilgi alacağım. Biraz sonra da bizim aslında Spor Bilimleri Fakültesi'nin öğrencilerine sunduğu altyapı, o sizin laboratuvarlarınız yani spor tesislerine de gireceğiz ama bir bölümlerimizi şimdi de bir de akademik kadromuzu tanıyalım. Ondan sonra da altyapımız hakkında biraz konuşalım.
Hakan Bey, akademik kadromuz gayet güçlü ve nitelikli öğretim üyelerinden oluşmakta.
Hı hı. Hı hı.
Akademik kadromuzda bir profesör, 6 doçent doktor, 5 doktor öğretim üyesi olmak üzere 12 öğretim üyemiz bulunmakta.
Hı hı. Hı hı.
Hepsi alanında donanımlı, nitelikli ve çok tecrübeli hocalarımızdan oluşmaktadır.
Hı hı.
Bununla beraber antrenörlük öğrenci sayımız, öğrenci sayılarından, evet izninizle.
Lütfen bahsedelim. Buyurun, buyurun. Lütfen.
Antrenörlük bölümünde şu anda 211 aktif öğrencimiz, öğretmenlik bölümünde ise 104 öğrencimiz mevcuttur. Antrenörlük bölümünde kurulduğundan bu yana yaklaşık 656 öğrencimiz mezun oldu. Öğretmenlik bölümünden ise 767 öğrencimiz mezun oldu.
2016 yılından beri mezun veriyoruz. Hocam artık biz de üniversitenin, değil mi, Spor Bilimleri Fakültesi olarak deneyimli ve köklü bölümlerinden biri.
Evet, evet, evet. Deneyimli ve köklü bir fakültesinden birisi. Evet, aynen Hakan Bey.
Evet. Hocam peki eğitim anlayışınızla ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi eğitim anlayışı, şimdi beden eğitimi ve spor fakültesi denince direkt akla spor geliyor.
Evet.
Tabii ki spor bizim için çok önemli. Fakat biz sporu sadece fiziksel bir aktivite olarak görmüyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda bir yaşam tarzı, bir disiplin ve bir kariyer yolu olarak da görüyoruz.
Hı hı.
İşte bu yüzden fakültemizin eğitim anlayışı sadece sporcu değil, aynı zamanda bir lider, bir yönetici ve bir profesyonel yetiştirmeyi hedefliyor. Bununla beraber fakültemizin öncelikli temel felsefesinden isterseniz biraz bahsetmek istiyorum.
Lütfen. Lütfen hocam.
Adiyaman Üniversitesi yine Spor Bilimleri Fakültesi, sporun bilimsel yönünü anlamaya ve uygulamaya odaklanan bir eğitim sunar.
Hı hı.
Yine burada teorik bilgiyle pratik becerileri biz birleştiriyoruz.
Hı hı.
Spor fakültesi denilince direkt uygulama akla geliyor ama sadece uygulama bu işin içerisinde yok. Teorik bilgilerle yine pratik bilgilerin, uygulama bilgilerin de birleştirilmesi gerekiyor.
Hocam zaten akademik bilgiler olmasa pratik bilgiler ya da uygulamalar İnsanı amele gibi yorar, başka bir işe yaramaz değil mi?
Tabii, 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 kesinlikle.
Bizim spor bilimleri fakültesinin esas esprisi bu zaten.
Evet,
Bilinçli akademik elemanlar yetiştirmek.
evet.
Değil mi Sayın Hocam?
Kesinlikle Hakan Bey. Derslerimiz bizim ders içeriklerimize sadece yani uygulama olarak düşünmemek gerekiyor.
Hı hı.
Spor fizyolojisi, antrenman bilgisi, sporcu beslenmesi, ilk yardım ve spor psikolojisi gibi çok geniş kapsamlı bir alana sahibiz biz.
Hı hı. Hı hı.
Ama sadece derslerle de sınırlı değiliz. Örneğin fakültemizdeki öğrencilerin saha çalışmalarında aktif rol alıyoruz.
Hı hı.
Bununla beraber voleybol takımlarımız hem kadın hem erkek olmak üzere derece yapıyor. Bölge dereceleri elde ediyor. Futbol takımlarımız hakeza öyle.
Evet. Hı hı.
Bölge dereceleri elde ediyor. Bununla beraber bireysel sporlarda çok ciddi başarılar elde ediyoruz.
Hı hı.
Yürüyüşte, üniversitede, üniversiteler arası, dünya üniversiteler arası yarışmalarda ciddi dereceler elde ediyoruz.
Hı hı.
Kickboks müsabakalarında, uzak doğu sporlarında hem Türkiye şampiyonlukları hem uluslararası derece elde eden yarışmalarda mücadele ediyoruz.
Evet.
Yaklaşık 70 civarında milli sporcumuz var. Hem bu Adıyaman'ımız için hem bölge için çok önemli nitelikli sporcular bunlar.
Hı hı. Hocam pandemi ve deprem kesintileri yaşamadan önce her yıl bizim şampiyonluklar haberlerimiz vardı.
Evet, evet, evet.
Ulusal basına kadar düşen, bizim zaten birebir basın çalışanı olduğumuz için üniversite basında da bunları seslendirip yayınladığımız için biliyorum.
Hı hı,
Yakinen takip ediyoruz zaten.
hı hı.
O günlere dönüşüm vakti geldi artık. Değil mi Sayın Hocam?
Evet Hakan Bey, çok önemli bir noktaya parmak bastınız. Maalesef sıkıntılı günler yaşadık.
Hı hı.
Hem ilimiz olarak, üniversitemiz olarak, ülke olarak.
Evet.
Ama çok şükür bunların üstesinden gelebilecek güçteyiz.
Hı hı.
Pandeminin yaralarını da sarıyoruz. Depremin Adıyaman'da hissettirdikleri yaraları ve travmaları da inşallah atlatıyoruz.
Evet.
Yani daha güçlü bir şekilde dönmeyi planlıyoruz ki bunun altyapısı hazır.
Hı hı.
Üniversitemiz artık eskisinden daha iyi hale geliyor yavaş yavaş.
Evet.
Bu anlamda da yüz yüze eğitime de döndük. Öğrencilerimiz de kampüse geldi. Biliyorsunuz öğrenciler olmadan kampüsler mahzun, mahzun, hiçbir anlamı yok.
Hiçbir anlamı olmuyor. Evet. Evet. Evet.
Yine eğitim anlayışından bahsediyorduk. Spor Bilimleri Fakültesi'nde sadece fiziksel performans değil, bunun üzerine basarak söylüyorum.
Hı hı.
Aynı zamanda teknolojiyle de iç içeyiz biz.
Evet.
Örneğin internet bağımlılığı ve nomofobi alanında da çalışmalar yapmaktayız ve devam etmekteyiz.
Hı hı.
Çünkü Bu sorunlar biliyorsunuz toplumun artık yaygın sorunları, geleneksel sorunları.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden güncel sorunlarla da mücadele etme anlamında da kendimizi geliştiriyoruz.
Öğrencinin sadece akademik bilgi alması ya da uygulama yapmasının dışında bir sosyal beşer olarak donanımlı hale gelmesini ve risklerden uzaklaşmasını sağlıyorsunuz.
Bu tabii, tabii hem toplumdaki hem sahadaki etkisini arttırıyoruz.
Bu çok önemli bir şey hocam. Evet.
Yani fakültemiz öğrenci arkadaşlarımızı bir mezun olarak değil, spor dünyasında fark yaratacak bireyler olarak görmek istiyor. Bunu eğitim anlayışımızı bu son cümleyle noktalamak istiyorum.
Evet. Peki hocam, o eğitim anlayışımız bu olduktan sonra bizim altyapımız da uygun olursa başarılar gelecektir.
Kesinlikle, kesinlikle.
İmkanlarımız ne durumda? Şu an eğitim imkanlarımızdan biraz bahsedebilir miyiz? Öğrencilerimize ne gibi imkanlar sunuyoruz?
Şimdi bizim en önemli hedeflerimizden birisi öğrencilerimizin beden ve ruh sağlığını korumak.
Hı hı.
Bununla beraber beslenme, çalışma, dinlenme ve öğrencilerimizin ilgi alanlarına göre boş zamanlarını, yani serbest zaman etkinliklerini, rekreasyon etkinliklerini, biliyorsunuz rekreasyon da spor fakültelerinde okutulan bir ders ve bir branş, başlı başına bir branş.
Evet. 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 Evet.
Rekreasyon etkinliklerini yapmak ve yeni ilgi alanları kazanmalarına imkan sağlamak bizim temel hedeflerimiz arasında.
Hı hı.
Bununla beraber üniversitemizde sosyal ve sportif etkinlik alanlarımız çok fazla.
Evet.
Üniversitemizde olimpik standartlarda bir futbol sahamız mevcut.
Evet.
Tam teşekküllü kapalı spor salonumuz, içerisinde uzak doğu sporları, efendime söyleyeyim jimnastik salonları olan
Basketbol, voleybol, spor salonlarının hepsini yapılabilecek.
tam teşekküllü bir spor kompleksimiz mevcut.
Evet. Evet.
Fitness salonları hem öğrencilerimizin, bay bayan öğrencilerimizin yararlanabileceği koşullarda ve şartlarda
Evet. Hı. Hı hı.
ve öğrencilerimize günün büyük bir saatinde açık ve öğrencilerimizin hizmetine sunulmakta.
Hı hı. Hı hı.
Bununla beraber kapalı yüzme havuzumuz, yarı olimpik kapalı yüzme havuzumuz
Yarı olimpik değil mi hocam? Evet. Hı hı.
150 santimlik ve 220 santim derinliğinde iki tane havuzdan oluşan havuz kompleksimiz diyeyim daha doğrusu.
Hı hı. Hı hı.
Açık ve öğrencilerimizin kullanımına verilmekte.
Hı hı.
Bununla beraber rekreatif alanlar, açık kort tenisleri, basketbol sahaları, kapalı halı sahalar, voleybol alanları, tartan pist, tartan zemin, bisiklet alanları öğrencilerimizin kullanımına verilmek üzere yine öğrencilerimize tahsis edilmiş 70'ten fazla bisiklet, yani bununla beraber birçok sportif etkinlik.
Evet. Hı hı.
Ayrıyeten Sağlık Kültür Spor Dairesi Başkanlığı tarafından öğrencilerimize kültürel ve sosyal birçok etkinlik düzenleniyor.
Evet.
Yani sadece 2024'te 300'den fazla etkinlik düzenlendi.
Evet.
Öğrenci odaklı yapılan etkinlikler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yine ayrıyeten genel imkanlardan da biraz bahsetmek istiyorum.
Lütfen.
Öğrencilerimize yemek bursu, kısmi zamanlı çalışma bursu, iş bursu.
Parantezin içinde çok güzel yemeklerin sunulduğu bir yemek bursu.
Kesinlikle üniversitemizin yemeklerinde yapılan anketlerde, genel araştırmalarda, öğrenci odaklı yapılan araştırmalarda memnuniyet düzeyimiz bir hayli yüksek.
Biz yemekhane yemeğimize çok güveniyoruz. Evet. Bunun altını çizmek lazım.
Yani o yüzden bunun altını kesinlikle aynen sağlıklı ve uygun fiyata ve yeterli denetimler fazlasıyla yapılmakta.
Yani çocuklar evinde yemek yer gibi burada yemek yiyecekler ve oldukça uygun fiyata. Evet. Evet.
Öğrenci evini aratmayan bir imkanda o sıcaklıkta sosyal, kültürel faaliyetlerine devam etmektedir Hakan Bey.
Hı. Hı hı. Hı hı. Bu bahsettiğiniz altyapı, tesisler, şimdi kampüsümüzü bilenler kafasında canlandırıyordur ama spor tesisleri, yemekhanesi, işte o basketbol sahaları, voleybol sahaları kampüsümüze o kadar güzel bir şekilde serpiştirilmiş ki hem kampüs yaşamı içerisinde hem de Spor Bilimleri Fakültesi öğrencileri özelinde söylüyorum, eğitimlerine odaklı bir yaşam biçimi sunuluyor kampüsümüzde.
Evet. Evet. Kesinlikle, kesinlikle hem eğitimine odaklı yaşam biçimi sunuyor.
Hı hı. Hı hı.
Ayrıyeten öğrencilerimizin Hakan Bey bütün binalarda ücretsiz Wi-Fi bağlantısına ulaşma imkanları var.
Evet.
Bu da ayrıyeten öğrenciler için önemli bir husus.
Kampüsümüzün her tarafında sınırsız internet var.
Tabii tabii.
Öğrencilerimizin kullanımına açık.
Şuna da vurgu yapmak istiyorum. Adiyaman Üniversitesi Vakfımız da öğrencilerimize burs imkanı sunmaktadır.
Hı hı.
Yani en son 200'den fazla öğrenciye en son eğitim öğretim yılında burs vermektedir.
Hı hı. Hı hı.
Bir diğer husus öğrencilerin barınma imkanlarından da kısaca bahsetmek istiyorum.
Lütfen.
Şimdi öğrencilerimizin barınma imkanı Adıyaman'da şu an barınma imkanı yok. Özür dilerim. Barınma sorunu yok.
Barınma sorunu yok. Evet.
Barınma sorunu yok. Yani hani depremden dolayı kafalarda soru işareti olabilir ama asla öyle bir şey yok.
Evet.
Adıyaman'da şu anda barınma problemi yok. Şu an Adıyaman'da 2272 yataklı Safan Bin Muattal Kız Yurdu.
Hı hı.
1566 yatak kapasiteli Adıyaman Kız Yurdu.
Hı hı.
1550 yatak kapasiteli Veysel Karani Erkek Öğrenci Yurdu. 750 yatak kapasiteli Yediyaman Erkek Yurdu bulunmakta. Bununla beraber ilimizde birçok özel kız ve erkek yurtları da hizmet vermektedir.
Barınma konusunda hiç sorun yaşanmayan üniversitelerden biriyiz.
Barınma sorun konusunda hiçbir sıkıntımız yok. Evet, bunu özellikle söyleyebilirim yani rahatça.
Evet. Hocam peki şimdi Spor Bilimleri Fakültesi deyince akla hemen oraya girmek isteyen öğrencileri bekleyen serüven geliyor.
Evet.
Şimdi öğrenciler neyle karşı karşıya kalacaklar? Neyi takip etmeleri gerekiyor? Spor Bilimleri Fakültesi web sayfasından neyi takip edecekler, ne yapacaklar, başvuruyu nasıl gerçekleştirecekler?
Evet.
Bildiğim kadarıyla sistemde de bir değişiklik oldu. Bunun hakkında biraz bize bilgi verebilir misiniz?
Evet. Evet. Şimdi Spor Bilimleri Fakültesi veyahut da Yüksekokulu gibi isimler farklı olabiliyor farklı üniversitelerde.
Hı hı.
Biz fakülteyiz. Fakülte en nitelikli, en geniş kapsamlı olanaklara sahip olanlar daha çok fakültelerdir.
Evet.
Yani isimleri farklı olmakla beraber giriş koşulları artık eşit hale geldi.
Hı hı.
Neden? Geçen sene ÖSYM tarafından sınavlar birleştirildi ve ÖSYM nezdinde yapılmaya başlandı. Artık her üniversite kendi sınavını müstakil ayrı yapmıyor.
Özel yetenek sınavları.
Özel yetenek sınavı ÖZYES diye ÖSYM tarafından yapılıyor ve bu sene 40 ana merkezde yapılması planlanıyor.
Hı hı. Biz hangi merkeze bağlıyız hocam?
Geçen sene ilk defa yapıldı. Geçen sene yaklaşık 30 merkezdeydi. Bu sene biraz daha 40'a çıkarıldı ki öğrenciler daha rahat girsin ve erişim imkanı bulsun ve kapsam biraz daha genişletildi.
Hı hı. Erişim imkanı bulsunlar. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şu an sınav merkezi daha açıklanmadı. Yani TYT sınavının açıklanmasıyla beraber açıklanacak.
Hı hı. Hı hı.
Ama muhtemelen Adıyaman ilinden veyahut da çevre ilinden başvuran öğrencilere tercih hakkı verilecek. Ve bu tercih haklarında işte Adıyaman'da yapılabilir sınav, Malatya'da yapılabilir, Diyarbakır'da, Antep'te.
Hı hı.
Bu bölgenin Malatya'da yapıldı geçen sene, Diyarbakır'da yapıldı ama bu sene biraz daha genişletilebilir.
Geçen sene Malatya'da yapıldı değil mi hocam? Hı hı. Hı hı. Evet.
Yapılacak belli merkezlerde. Bununla beraber TYT sınavından 100 puan alan herhangi bir öğrenci beden eğitimi ve spor fakültelerine, yüksekokullara müracaat edebilir. Bize de müracaat edebilir.
Tamam. 100 puan aldı. Ondan sonra ne olacak hocam?
100 puan antrenörlük bölümü için bu durumdan bahsediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Öğretmenlik bölümü için ilk 800 bine girme şartı var.
Hı hı.
Bu kriteri sağlamak zorunda. Ama antrenörlük bölümü için 100 puan alan herhangi bir aday başvurabilir. Müracaatını yaptıktan sonra ÖSYM tarafından özel yetenek sınavına başvuracak ve bu sınavı koşullarını yerine getirmesi istenecek.
Hı hı.
İşte koordinasyon parkur sınavı olacak.
Hı hı.
Bu sene de yine parkur sınavı olacak.
Hı hı.
Akabinde spor özgeçmişiyle ilgili bir müracaatı olacak yine sistemden.
Evet, onu soracaktım ben de. Evet.
Evet. Daha önceki hayatında ne kadar spor yapmışsa bunu resmiyete kazandırmak, resmiyete bindirmek kaydıyla Müracaatını yapacak. Oradan belli bir yüzde, TYT puanından belli bir yüzde ve parkur sınavından orta öğretim başarı puanından olmak üzere bir sınav formülizasyonu var.
Koordinasyondan. Hı hı. Hı hı.
Bunların ortalamasıyla öğrencimiz değerlendirilecek ve yerleştirilecek.
Hı.
Sınav sisteminde ÖSYM'nin diğer sınavlarda nasıl bir uygulaması varsa aynı bu sınavda da aynı uygulama devam edecek ve geçerli olacak. Her yer kamerayla
Kayıt altında sınavlar değil mi hocam?
donatılacak, kayıt altında yapılacak sınav ve bizlerin de görev alacağı, başka üniversitelerden de gelen hocaların görev alacağı bir objektif bir sınav olacak.
Evet. Hı hı. Sınav sistemi olacak.
Evet.
Bu sınavla ilgili nereyi takip etsinler? Mesela biz Spor Bilimleri Fakültesi web sayfasından bunun duyurularını yapıyor muyuz? Yoksa ÖSYM'yi mi takip edecekler?
ÖSYM'yi takip etmeleri gerekiyor arkadaşlarımızın.
Hı hı. Hı hı.
ÖSYM'nin tercihler döneminde yine aynı diğer üniversitelerdeki tercih uygulaması neyse bizde de aynı şekilde devam edecek.
Hı hı. Hı hı.
Sınav merkezi tercihinde bulunacaklar ve biz bu konuda öğrencilerin tercih edebileceği bir yer olarak gururla bu imkanımızı da söylemek istiyorum.
Evet.
Yani öğrencilerin bizi tercih etmesini istiyoruz.
Evet.
Çünkü gerçekten Adıyaman arkadaşlar hem öğrenci dostu kampüsümüz, spor dostu, hem ekonomik anlamda yaşanılabilir bir şehir, hem huzurun başkenti, özellikle Adıyaman tercih edilmesini, kesinlikle misafirperver bir şehir.
Hı hı. Başkenti. Misafirperver bir şehir. Buraya gelmek isteyen herkesi güzel bir şekilde konuk ediyoruz.
Yani bunu anlatmakla bitiremem. Ancak yaşanması gerekir.
Hı hı.
Hem ulaşım anlamında da her yere yakın. Adıyaman havaalanı büyük şehirlere her zaman günlük uçuşlar mevcut.
Uçuşları var. Evet.
Her yere otobüs seferleri, ulaşım anlamında biliyorsunuz otobana da yaklaşık 100 kilometre civarında bir mesafede.
Tabii tabii. Bir de açık hava müzesi olması da ayrı bir mesele.
Açık hava kesinlikle.
Yani Adıyaman gerçekten yaşanılası bir şehir.
Evet, evet, evet.
Biz yaşadığımız için çok mutluyuz. Gelmek isteyeni de davet ediyoruz.
Tabii ki.
Hocam peki son olarak öğrencilerin istihdam olayından bahsedecek olursak, mezunlarınız hangi alanlardan ne iş yapabiliyor?
Evet. Şimdi demin de bahsettiğim gibi Spor Bilimleri Fakültesi'nde sadece sporcu yetişmiyor. Aslında en kapsamlı fakültelerden, eğitim öğretim veren birimlerinden birisidir spor bilimleri.
Hı hı.
Bizde Biliyorsunuz iki bölüm var. Öğretmenlik ve antrenörlük bölümü.
Hı hı.
Önümüzdeki yıllarda yine yöneticilik ve rekreasyon gibi bölümleri de aktif etmeyi planlıyoruz. Spor bilimlerinden bitiren, spor bilimleri fakültelerini bitiren öğrenciler öğretmen olabilir.
Evet.
Hali hazırda antrenörlük bölümünde okuyup pedagoji formasyon alanlar yine öğretmen olabilir.
Hı hı.
Antrenörlük bölümü mezunu arkadaşlar resmi kurumlarda spor yöneticiliği, antrenörlük veyahut da spor birim uzmanları olarak görev yapabiliyorlar. Bununla beraber özel alanda, resmi olmayan kurumlarda da istihdamı çok geniş.
Evet.
Bitiren öğrencilerimiz uzman antrenör belgesi alıyorlar bir kere. Ve tabii antrenörlük bölümünden mezun olan arkadaşlar uzman antrenörlük belgesi alıyor ve nitelikli bir şekilde yetiştiriliyor.
Öyle mi mezun oluyorlar hocam? Hı. Bu önemli. Evet.
Profesyonel kulüplerde, takımlarda teknik direktör, antrenör, kondisyoner,
Hı hı. Tabii teknik direktör çatısı altında bir sürü antrenörlük branşları var.
tabii.
Onların her bir kaleminde uzmanlaşmak istediği alanlarla ilgili bir sürü seçeneği oluyor.
Öğrencilerimize bu imkanı da sunuyoruz.
Hı hı.
Uzmanlaşmak istedikleri alanlarda biliyorsunuz çok fazla branş var, spor branşı var. Biz bu kapsamı olabildiğince geniş tutuyoruz.
Hı hı.
Öğrencilerimizin bu anlamda da mağduriyet yaşamasını istemiyoruz.
Evet.
Birçok branşta uzmanlık açıyoruz ve uzmanlık aldığı branş doğrultusunda öğrencilerimiz antrenörlük belgesine sahip olabiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla birçok özel sektörde, turizmde yine bizden mezun olan öğrencilerimiz istihdam bulabiliyor, iş kolu bulabiliyor, iş imkanı bulabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani kapsamı en geniş fakültelerden birisi. Dolayısıyla atanma ihtimalleri de birçok branşa göre daha fazla ve daha yüksek.
Diyebiliriz. Hı hı. Hı.
Geçmiş yıllara bakacak olursak kontenjanımız ve atanma puanlarımız daha evet, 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 evet.
Tabii eskiye nazaran şu an çok daha iyi durumda. Eskiden atanmak çok zordu. Beden eğitimi öğretmeni olup da atanamayan bir sürü insan var.
Şu an çok daha kolay yani eskiye nazaran tabii.
Hı hı. Hı hı. Peki hocam son olarak tercih yapacak, bu süreci yaşayan öğrencilere tavsiyeleriniz nelerdir deyip programımızı kapatmak istiyoruz.
Evet, ben özellikle bu fırsatı bize verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum Hakan Bey.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için hocam.
Yani öğrencilerimiz bahsettiğimiz gibi demin de sadece fakültemizden birer mezun olarak değil, spor dünyasında ve toplumda fark yaratacak bireyler olarak öğrencilerimizi görmek istiyoruz.
Hı hı.
Ama demin de bahsettiğimiz gibi Adıyaman'ı tercih etmek bir farklılıktır. Adiyaman Üniversitesi öğrencisi olmak bir farklılıktır.
Hı hı.
O yüzden öğrencilerimizi Adıyaman'a davet ediyoruz. Adıyaman'daki imkanları tercih etmeden de gelip görebilirler. Bunu açık yüreklilikle söylüyorum.
Evet, tabii. Bu program da onun için yapılıyor zaten. Hani tanısınlar, bilsinler.
Kampüsümüz herkese açık. Zaten programlarımız online erişime açık.
Evet.
Üniversitemizle ilgili yayınlarımız erişime açık.
Evet.
Öğrencilerimize başarılar diliyorum.
Hı hı.
Haklarında hayırlısı olsun.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hocam biz çok teşekkür ederiz programımıza geldiğiniz için.
Eksik olmayın, sağ olun.
2025-2026 akademik yılının Spor Bilimleri Fakültesi'nin yılı olması dileğiyle tekrar teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili izleyiciler, Tercih Rehberi programının bu bölümünde Spor Bilimleri Fakültesini tanıdık. Konuğumuz Dekan Profesör Doktor Aykut Dündar hocamızdı. Farklı bir bölümde farklı bir okulumuzu tanımak üzere hoşça kalın diyoruz.